Açtın mı notlarını?
Hangi notlarımı?
Bölümümüzle alakalı Sevgililer Günü.
Ne notu tutacağım yok ki.
Hmm, o zaman ben başlayayım.
Evet.
İyi, başlattım ulan.
Aferin ulan.
Bir şey diyeceğim.
Heh, o kadar üzülme.
Senin için çok üzülüyorum.
Her şey çok yakında değişebilir.
Aa derken?
Hatta bu bölüm yayınlandığında bazı değişiklikler olmuş olabilir.
Nasıl yani?
Bir sonraki bölüm.
Dur. Kayıt sonrası konuşalım bunları.
Bir sonraki bölümde bakacağız. Yok yok.
Her şeyi artık podcast'te mi konuşacağız?
Aa, biz, tabii ki.
Aa peki tamam. Neyse arkadaşlar.
Sıçtığımız boku bile bilmeleri lazım.
Doğru, kesinlikle buna katılıyorum. Arkadaşlar iki haftadır görüşmüyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sevgililer günü mübarek olsun. Yırtık Don'a hepiniz hoş geldiniz.
Benim hoş geldiniz. Ee, bu sefer donu yırtmayıp içinde kalma ihtimalim çok yüksek.
<laughs> Donu yırtamayanlar ve donu yırtanlar olarak e, dünyayı ikiye böldük. Sevgilisi olanlar ve sevgilisi olmayanlar diye insanları ikiye ayırabilir miyiz?
Ayırırız. Sevgilisi olmayanlar ölsün.
Ama ben bu podcast'ı tek başıma, ben bu podcast'ı tek başıma yapmak zorunda kalırım o zaman diyecektim ama herhalde az önceki feedback'ten de anlamam gerektiği kadarıyla hayatına yeni birileri mi girmek üzere?
Artık taliplerimi aramıyor. Giriyorlardı.
Girdiler miydi? Biliyorlar mı peki senin bu podcast'ı yaptığını?
Biliyorlardı.
Ay dinleyecekler de o zaman.
Dinleyecekler de.
Bunu dinliyorsan eğer Mert Uğur Instagram hesabından bana yazabilirsin. Sana bakın, burayı kesersin. Sana eğer bizi dinliyorsan şu an hmm, Mert Uğur, Mert Uğur hesabından bana yaz Instagram'dan.
Kesmeyeceğim orayı, bipleyeceğim.
Sana Don Kişotçumuz hakkında e, önemli detaylar vereyim. Verebilir miyim?
Ben burayı bütün keseceğim.
<laughs> Ne halin varsa gör. Tamam, Sevgililer Günü hakkında se- ama ben bu bölüme hazırlanırken o kadar çok senin hayatında kimsenin olmayışına odaklanmıştım ki seninle hep dalga geçecektim. Şu an bütün içimde patladı her şey.
Not tutmamış olabilirim ama ben de hazırlıklarımı yaptım.
O sırf bu bölüm için değil mi?
Onu burada <laughs>
<laughs> Seni zor duruma sokmam şu an. Evet tamam. Sevgililer Günü'nün olayı. Hadi sen bilim insanı sayılırsın. Anlat bize Sevgililer Günü'nün çıkışını.
ben ne bilim insanı ben ben bilim insanı falan değilim ben. Azıcık biliyoruz işte. Sevgililer Günü nasıl mı çıktı? Sevgililer
Tamam, Sevgililer Günü hakkında ne biliyorsun?
Sevgililer Günü'nün aslında e, Saint Valentin'in Saint Valentin yardım ediyor birilerine, onu biliyorum.
Aziz Valentin'i anmak adına yapılan bir günmüş galiba.
Evet.
Orta Çağ, Orta Çağ'da çıkmış.
E, çok yardımsever. Valentin şey Hızır. Hızır'la aynı kişi gibi düşün bizim kültürde.
Değil mi?
Sürekli yardım ediyor. Evet. Gerçi ben Noel Baba'ya da aynısını dediydim. Hepsi Hızır.
Sen önüne geleni.
Sen önüne geleni Hızır Bey'le ilişkilendiriyorsun.
Ya bana hiç yetişmediği için oluyor bunlar. Çağırıyorum o kadar, diyorum ki Hızır gel, Hızır yetiş, yardımın lazım, yok.
Peki bir şey diyeceğim. Sevgililer Günü bölümüne hayatına birinin gelmesi Hızır'ın eli olamaz mı?
Yılbaşı bölümünü hatırlıyor musun? Para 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 aşk para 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 para.
İnanamıyorum. <laughs> Yedi yedi yedi.
Devamını bekliyoruz şu an. Paralar da gelmedi.
Tamam neyse. Peki yani bizi dinleyen herkesin sevgilisi var mı acaba? Aşk sevgililiği, evlilik sevgililiği öldürüyor mu? Ben evli olabilirim. Bu soruyu bana sormak için can atıyor olabilirsin şu an ama sen etrafında artık müzmin bekarlardan birisin. Herkesin uzun yıllardır biriydin neyse.
Biriydin,
Hayatında uzun dönemli ilişkileri olan bir sürü insan var en azından. Biri, biriydin olabilir, daha yeni değil geçmiş zamana geçmiş olabilirsin ama daha desturdu bakalım biz bile tanımıyoruz. Geçsen ne olur?
değil mi? Kurulan iletişime bağlı ya. Yani
Evliliğin aşkı öldürmesi, öldürüp öldürmemesi sorusuna cevap veriyor şu an.
aşk önce bir aşk önce bir aşk tanımlamak lazım efendim. Aşk nedir? Aşk neydi?
Aa, felsefe.
Aşk emekti.
O sevgi. Sevgiyle aşk aynı şeyler değil.
Aşk neydi? Aşk seksti.
Bu konuda hemfikir miyiz? Bu konuda hemfikir miyiz? Sevgiyle aşk aynı şeyler değil.
Değil. Aşk genellikle hormonal yoğunluktan kaynaklı tutkunun açığa çıkışı ve bunun sevgiyle kapışması hali.
Kesinlikle. Peki aşk mı daha ağır, sevgi mi daha ağır sence? Yani günün sonunda artık üç yıl, beş yıl, iki ay neyse zaman geçtikten sonra ele kalan ne oluyor? Sevgi mi, aşk mı? I think sevgi.
Bence de sevgi.
Aşk.
Sevgi ve tahammül.
Ay, tahammül olmadığı zaman bu arada bir ilişkinin yürüme ihtimali sıfır gibi bir şey ki.
Sevgi ve tahammül.
Çünkü insanız yani. Peki ay şu an tamamen Sevgililer Günü goy goyunu bir kenara bırakıp e, anlat kız <laughs> kim bu falan demek istiyorum sana.
Sıçtım mı bölümün içine?
Bölümün içine sıçtın. Sıç. Bütün notlarım şu an içime kaçtı. İçimde patlıyor şu an. Bütün dinleyen herkes senden nefret edecek.
Oh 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 oh.
Yani
Başladığımızdan beri başladığımızdan beri sana laf sokmam lazım diye böyle uğraş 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 falan filan. En güzelini yaptım, bölümün içine sıçtım. Oh!
gerçekten iğrenç bir insansın. Senden nefret ediyorum.
O sırada bana buradan kalpler yapmalar,
<laughs> Sen her şeyi, sen her şeyi anlatamazsın insanlara.
öpücük atmalar. Zaten ne kalp yapıyordun ne öpücük atıyordun oradan kahvene uzandım öyle. Ro- Hiç romantizm sıfır ya.
Kahve içmiyorum, çay içiyorum.
Abi Berivan sana nasıl katlanıyor bilmiyorum.
Ya bir gün Beli, Berivan'ı buraya davet edelim, konuşalım.
O gün bugün olmalıydı.
Ama yok şu an. Burada yok. Ne yapalım?
Arayalım.
Görüntülü. Peki e, ben sana soracaktım mesela. Tamam Sevgililer Günü okey ama Sevgililer Günü'nde bekarlar ne yapar diyecektim.
Bak mesela bir tane fikir var. Bana da bunu diğer bekar arkadaşımız. Kendisi daha sonra zaten bir noktada konuğumuz olacak.
Yeni bekar olan mı?
Hayır. Benim gibi müzbin bekar, müzbin yalnız müzmin bekar devam eden.
Kadın olan mı?
Kadın olan
Tamam.
şey atmış. Yolda gördüğüm el ele çiftlerin yanına gidip aşkım beni bununla mı aldatıyorsun diyeceğim. Benim yoksa onların da olmasın diye bir gönderi atmış. Bence çok makul bir çözüm. Böylece sevgilileri evine kapatabilirsiniz.
Sevgililer Günü.
Böylece sevgililer rahat rahat sevişebilir sevgililer gününde.
Sevgililer Günü'nün olayı sevişmek midir?
Sevişsin gençler ya.
Ya sev- sevişmek isteyen sevişebilir. Benim için problem değil de.
Ayrıca sevişmek işteş fiil karşılıklı sevgi gösterisi.
Ki, aa, tabii ki. Yani sevişmeye karşı değiliz tabii de Sevgililer Günü'nün olayı sevişmek değil. Sevişmek için Sevgililer Günü'ne mi gerek var? Manasında dedim ben onu. Peki Sevgililer Günü kapitalizmin bir oyunu mu?
Yok.
Hadi bakalım. Biraz da gerçekler. Biraz da gerçekler diyelim.
Ya ne zaman başlamıştı Sevgililer Günü ki?
Orta çağ.
Ya Orta Çağ'da insan kesiyorduk biz hala. Ne Orta Çağ'da Sevgililer Günü mü kutlayacağız?
Ama günümüze, günümüze geliyoruz şu an tabii. Günümüze geldiğimizde artık o popüler kültürün bu kadar artmasıyla birlikte on dört Şubat'ın Sevgililer Günü'ne dönüyor olması, herkesin birbirine sevgisini gösterdiği gün olarak adlandırılması ve hediyeleşme. Yani bu aslında birazcık pazarlama sektörünün hayatımıza soktuğu bir şey. Sevgililer Günü indirimleri falanlar filanlarla birlikte.
Evet, anneler Günü, babalar Günü. Neyse anneler Günü'nde anneler Günü'nde konuşup çok güzel gömeceğim.
O yüzden
Şimdi Sevgililer Günü. Ya çiçeğe alerjisi olan insanlara niye çiçek alıyorsunuz arkadaşım?
kesinlikle bu, bu a- ayrı bir gündem. Bir de Sevgililer Günü olayıyla birlikte işte her yerde yüzde on beş indirim, çılgın indirim bilmem. Bu arada öyle de yani ne bileyim. B- Bence böyle arttı popü yani kapitalizm böyle soktu hayatımıza Sevgililer Günü'nü. Sen benden daha yaşlısın, ne bileyim.
Yani
Sen geçmişe dön bir düşün bakalım.
ben çok yaşlıyım, hatırlamıyorum.
Gerçekten o kadar eğlenceli bir insansın ki. Hatırlıyorsun değil mi yapılan yorumları? Yırtık dona sinir oluyorum ama olmuyor da gibiyim falan diye. İnsanlar seni sevmiyor.
İnsanlar beni sevmeyebilir ya. Demek ki ben doğru yerde duruyorum. Ne kadar az insansa, ne kadar az insan beni severse o kadar iyi.
Hey, ne demek bu? Fazla insanın seviyor olması doğru yerde durmadığın anlamına mı geliyor?
Herkese hitap edemem.
Tabii ki herkese hitap edemezsin de ama iki kişi yapıyoruz sonuçta bu işi. Taraf küçük.
Tamam, ben sana hitap edeyim yeter.
Ay beni kalbimden vurdun, gözün aydın.
Burayı kesiyorum.
İstediğin yeri kes, istediğin yeri kesme. Buralar sende.
Zaten elimde öyle bir güç var ki.
Ha, evet bu arada ya. İğrenç ya. Her, her bir bok sende.
Hani bölümü istediğim gibi editleyip seni çok kötü gösterebilirim de.
Ha, evet bu arada. Başa alıp sona alıp bilmem ne yapıp beni gerçekten korkunç bir yapabilirsin.
Mesela bir ara şey yapmayı düşünüyorum. Senin oluyor olabilecek olduklarını hepsini alıp kolaj yapacağım.
Ya insanlar, bizi dinleyen insanlar buna alışık ama benim kendi po- e, Her Şey Olur Podcast kanalımda ben sürekli oluyor olabileceğiz, bir sonraki hafta konuşuyor olacağız falan yaptığım için uzun sessizlik.
Niye oluyor olabileceğiniz olduğunuz oldu, olacaktınız olmak aman.
Ben çok
Neyse konumuz sevgililerdi. Sevgili olmayan ölsün.
Ölmesin ya.
Sevgilisi olmayanlar ölmesinler ya, saçmalama.
Yok, hayır.
Onlar da,
Sevgili olmayan ölsün. Güzel sevemeyen ölsün.
onlar da ölmesin ya. Onların da bir şey öğretmi, öğrettiği var sonuçta.
Kimden uzak durmalıyız.
En yakın arkadaşlarından biri ölür o zaman. Sevemeyenler ölecekse. Bizi dinliyorsa eğer ona laf sokmuş oldum şu an.
Zaten bir önceki bölümde şerefsiz dedin çocuğa.
Yayınlandı mı o?
Yayınladın ya gündemi.
Gündemde ben ona şerefsiz mi dedim hatırlamıyorum.
İkizlere şerefsiz dedin.
Öteki ikizler o mu canım? Her hafta diyeceğim bundan sonra ona şerefsiz diye.
Konuk alalım mı?
Ha, şu an hayır. Şu an kendisiyle aram iyi değil.
Aa niye?
Genel. O biliyor.
Sevgili arıyorsanız Mert'i bulmuyorsunuz.
Ay ben korkunç bir insanım bu konularda.
<laughs> Toksisitenin dibine vuruyor. O biliyor. Sen biliyorsun zaten. Müneccim karşısındaki çünkü.
Ar- Arkadaşlık ilişkilerinde de öyleyim ben. Bir de ben hep anlaşılmayı beklerim. Berivan'ın delirmesinin hayattaki en büyük sebeplerinden biri bu olabilir.
Müneccim değiliz canım benim. Aklıma şey geldi.
Yani
Sen bana yıllar önce küsmüştün. Ne sebebini hatırlıyorum ne bir şey.
ben onu hatırlamıyorum bile. Sana niye küstüğümü hatırlamıyorum bile.
Ben de hatırlamıyorum.
Küstüğümüzü de hatırlamıyorum oysa ki.
O zaman bir de böyle hani senede bir defa iki defa falan birbirimizi görüyorduk.
Ben bu konularda biraz iğrenç bir insanım ya.
Olsun, seni böyle seviyoruz biz.
Teşekkürler. İyi ki, iyi ki varım dediğim zamanlardayız şu an.
Bu bölüm sana iyi geçirdim yalnız. Sürekli sana gömüyorum ben.
Neyse önemli değil. Ben e, şey yapmıyorum.
E yeter hep bana gerizekalı diyorsun, bilmem ne diyorsun, sıra bende.
Farkındaysan hiç böyle gerizekalı gibi falan bir şey söylemedin bana. Genel geçer gömüşler bunlar.
Ben gerizekalı demem sana ben. Ben öyle gömmeyi sevmiyorum. Ben böyle alttan alttan gömmeyi seviyorum.
Hı. Sen zekanla döversin insanları.
Kuy I Q düştü benim ya.
Senin I Q evet son zamanlarda bir neyse kesinlikle o Spil Dağı'ndaki enerji açığa çıktı yine.
Hep Spil Dağı etkisi bunlar.
Öyle diyorlar. Manisa'nın Spil Dağı'nda bir enerji varmış.
Hayır la.
Uçaklar geçemiyormuş falan falan.
Ha, portal var, uzaylılar girip çıkıyor oradan. Aha.
Ya o portalı bulsak bir Dark gibi falan bir çekim yapsak, gidip bir gün Spil Dağı'nda kayıt mı yapsak ne diyorsun? Enerji konuşalım o gün.
Hiç kimsenin bilmediği bu bilgileri bana dev adam öğretti. Devin ağzı Manisa.
İnsanların kendini sevmesi hakkında ne düşünüyorsun? Boş ver sevgililiği. Biraz da self love.
Şimdi
Kendini sevemeyen insan başkasını sevebilir mi?
kendini seven de megalomani, narsisizm buralardan biraz böyle bir uzak durarak sevse çok çıtırında olur.
Ay, herhalde canım. Zaten kastettiğim böyle egonun bünyesinde bir kendini sev. Benim yaptığım değil benim bahsettiğim. Genel insanların yapması gerekeni konuşalım. Ben çünkü biraz egoistim. Aslan burcu da falan olduğum için. Konuyu burçlara bağlamadan edemem. Bunu biliyorsun.
Seni aslan kafesine atacağım nihayetinde ya.
At. Ben varım.
At, attıktan sonra olmayacaksın.
Sevgililer, sevgililer gününüz kutlu olsun. Bu arada Bir şey diyeceğim. Biz artık YouTube'da yayınlanıyoruz ilk. Ay keşke bunu bölümün başında konuşsaydık.
Şey yaparım ya. Güç bende.
Tamam, self love dedik. Sevgililer Günü dedik. Sevgililer Günü hediyeleri dedik. Ee, konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Aa evet kaldı, dur.
Kalmadı.
Bir dakika. Shut up. Arkadaşlar hoş geldiniz Yırtık Don'a. Artık hepimiz YouTube'dayız. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunu başa al, tamam mı?
Bunu ortada, ben bunu reel'e koyacağım. Ortada bırakacağım.
Hiç istediğin yere koyabilirsin. Evet, artık ilk hafta YouTube'da yayınlanıyoruz. Ardından podcast'e geçiyoruz. E çünkü ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin tepkilerinizi merak ediyorum. Bu yırtık donun ortaya çıkışında Don Quixote'un beyninin etini yedim. Bu insanlar bize yorum yapsın, bu insanlar bize yorum yapsın diye. O yüzden artık YouTube'dayız. YouTube podcast'ı.
Bir de bir, bir ayrıntı daha vereceğim. Spotify podcasterlara, podcast yapanlara e, hiçbir şekilde ücret paylaştırmadığı için YouTube'da en azından ne bileyim üç beş bir şey gelse mikrofon alabiliriz.
Ay evet ya, bize şey katıldan üye olmak falan.
Hediye etmek istersiniz falan. Çok dilenci gibi olduk ya.
Süper, süper sticker. Süper sticker. Mikrofona ihtiyacımız var arkadaşlar.
Yayınların hepsi tamamen bedava olacak. Sadece destek vermek isteyen buyursun destek versin.
Evet ya, yani katıl, katıl, katıl diye bir şey yok.
Bu kadar.
Süper sticker, hediye, oralardan.
Patreon'da mı açsak lan?
Ora, olabilir. Oralardan hediye, destek olmak isterseniz her zaman. İlerleyen dönemlerde belki katıla içerikler üretiriz ama şu an değil, daha çok yeniyiz.
Katıla içerik üretmeye karşıyım ben.
Neden? Mesela şey, çıplaklık. Şaka yaptım.
Hocam çok yani beni görmek isteyen ormana gidip ayılara bakabilir ya da maymunlara bak, çok da sıkıntı değil.
Ay. Kendini burada öyle bir anlattın ki neyse, konumuz bu değil. Şaka yaptım zaten, çıplaklık falan öyle şeylere karşıyım da. Katılı yayınları daha özel, daha kendi hayatımızdan, daha bizi anlatan, böyle konu başlıkları değil de kendi hayatımızı konuştuğumuz şeyler olabilir mesela.
Onları Instagram'dan yaparız.
Ve katılı, katıl üyelikleri de aylık on liraya da katıl üyeliği var yani.
Var var.
bin lira olmasına gerek yok katıl üyeliğinin.
Onları Instagram'dan yaparız. O Instagram'dan da yaparız. Paraya ihtiyacımız var arkadaşım, paraya. <laughs> Fakiriz.
Ben de onu dedim işte.
Bak fakiriz.
Katıl, katıl, katılı içerik üretirsek para kazanırız.
Evet.
O yüzden karşı olamazsın. Biz zamanı gelince bunları konuşacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kısa bir ara vermiştik. Ara vermemizin sebebi YouTube'a geçmekti. Ee, bölümler yapıldıktan sonra editlemesiyle falan uğraşıyoruz çünkü. Her boku da anlatmam.
Tabii ki.
Biz de uğraşıyoruz işte ya arkadaşlar. Vallahi bak keyif, keyifli sizinle sohbet etme ediyormuşuz gibi oturmuşuz bir yerde goy goy yapıyormuşuz gibi. Ha ben bu Don Quixote'la konuşmuşum, ha sizle konuşmuşum. Ben zaten konuşmayı hep seviyordum. O yüzden yorum yapın, beğenin, abone olun. Elinizde kalmaz. Abone tuşuna bastığınızda ölmezsiniz. Beğen tuşuna bastığınızda ölmezsiniz.
Paranız yoksa biz size para yollarız.
<laughs> Kazanınca. Önce siz bize yollayın, sonra biz size yollayalım. Öyle yani.
Şey, havaiye kaçtılar.
Paylaşın bizle. Ay şey gibi, neydi o? Var böyle tipler gibi.
Tontiş.
Tontiş de var ya bir tane.
Ve tontişimiz var.
Tosuncuk tosuncuk tosuncuk.
Tosuncuk. Tosuncuk var. Böyle. Neyse ben Allah, Allah şaşırtmasın. İyi ki varsınız. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Kendinizi sevmeyi. Önce kendinizi sevmeyi. Çünkü insan kendini sevemezse başkalarını sevemez ama bu böyle hoş bir yerden bir sevgi. Neyse konuyu felsefeye bağlamayacağım. Seni seviyorum Doncum.
Ben de seni seviyorum yırtık.
Sevgililer günü kutlu olsun.
Cart.
Cırt. <laughs> Bir sonraki bölüm görüşürüz. Bye.
Bye.
Ah, ah, ah.